Arkadaşlar, bu videoda FormKit eklentisine göz atacağız. Vue'da pluginler nasıl kullanılıyor, oradaki iyi pratikler neler, onları sizlere anlatmaya çalışacağım. FormKit adından da belli aslında, çok güzel formlar yapmanıza olanak sağlayan, içinde bir sürü hazır inputların bulunduğu bir kütüphane. İnanılmaz sağlam duruyor. Duruyor diyorum çünkü henüz bir projede kullanmadım. Fakat ekosistem tarafından bir hayli desteklenen bir kütüphane bu. İçinde bir sürü fonksiyonu ve özelliği var. Bunun yanında vermiş olduğunuz bir JSON şemasını render edip form haline getiriyor. Ve dolayısıyla bu şeyi siz bir veri tabanında ya da nerede saklayacaksanız saklıyorsunuz. Tekrar FormKit'e verdiğinizde onu tekrar render edebiliyor. Dolayısıyla bu da size bayağı bir esneklik kazandırıyor. FormKit kadar olmasa da bu form meselesiyle ilgili zamanda bayağı bir geliştirme yaptık aslında. Yani kendi form kütüphanemizi oluşturmaya çalıştık aslında. İşte içinde normal inputlar olan, işte autocomplete olan, validasyonu olan, ikon paketi olan vesaire. Fakat çok zor bir iş. Bunu maintain etmek çok çok daha zor. Fakat FormKit bu işi çok güzel gördüğüm kadarıyla çözmüş. Dolayısıyla ilk Vue plugin olarak FormKit'i sizlere göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi çok bir deneyimim yok. Sadece incelediğim kadarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle installation'a geçelim. Dokümanı da bu arada bayağı bir iyi. Buradan şey söylüyor bize. Yeni bir proje mi yoksa var olan bir proje mi? Var olan bir proje. Ne projesi bu? Vue, TypeScript, Vanilla CSS. Gördüğünüz gibi Tailwind'i de destekliyor aslında. Zaten bir tema mekanizması da var. Hemen çalıştıralım. Yarn kullanıyorsanız Yarn da kullanabilirsiniz. Npm install diyelim. Bu yükleye dursun. Aşağılara inelim. Burada yapmamız gereken ne var? Zaten bir lokalizasyon desteği de bulunuyor. Türkçe de var built-in olarak içerisinde. Bunu indirelim. Sonra ne var? Tema. Bunu da yüklemem gerekiyor. Şöyle yapalım. Bunu da yarn'la ekleyelim. Yarn add diyorum ve ilgili paketin adını yazıyorum. Enter'a basıyorum. O da yüklensin. Şu hareketi yapmamız gerekecek. Tamam, güzel. Bu arada tasarımı da çok güzel arkadaşlar. Varsayılan tasarımı da fena değil. Şimdi yüklensin. Bakarız tekrar birlikte. Başka da bir şey yapmamız gerekmiyor. Bu arada iki tane şeyi var bunun. Bir normal FormKit var. Bir de FormKit Pro var. Şu anda da gördüğünüz gibi işte Autocomplete Pro versiyonundaymış. Tabi Pro paralı bir versiyon. Fakat şu anda sanırım ön kaydolursanız Pro'yu da bedavaya veriyor size. Çok da emin değilim. En azından benim baktığım dönemde öyleydi. Başka neden bahsedebiliriz? İşte kendi içinde de bir plugin mekanizması var. Kendi ikon paketleri falan var. Neyse, biz yükledik şeylerimizi. Şimdi bunu Vue projemize ekleyelim. Bakalım şurada nerede anlatmış onu. Şurada anlatmış aslında. Main TS dosyama gidiyorum. Buraya şu satırı alıyorum. Şuraya koyuyorum. Sonrasında da use'la beraber aslında şöyle app nokta Use plugin virgül konfigürasyonunu veriyorum ve kaydediyorum. Tabii şu konfigürasyon içinde şey yapmam gerekiyordu. Şöyle miydi? Temanın adını Genesis'miş. Bu şekilde aslında bir plugin'i Vue projeme eklemiş oluyorum. Tamam, bunu ekledik diyelim. Çıkalım yukarılara. Şurada ilk form diye bir şey var. Tarafa çekeyim. Aslında şöyle şunu kopyalasam, gelsem bizim Home View'un içerisine koysam, şunu da şimdilik silelim. Şurayı da silelim. Kaydedelim. Gelelim şuraya yarn dev diyelim. Enter'a basalım. Cmdk, cmd J, J diyeyim. Şu alt taraf gitsin. 1'e basayım. Yenileyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi aslında tipi text olan bir tane input ekrana koydu. Görmüş olduğunuz CSS'i falan da her şey hazır. Şöyle tekrar 3 yapayım. Başka ne koyabiliriz buraya mesela? Ne koymuş? İşte şöyle birazcık daha içinde bir sürü bir şey olan şey koyalım. Koyduk. Geldik. Gördüğünüz gibi FormKit'in şöyle bir güzelliği var. Aslında bizim yaptığımız bir tasarımda daha biz böyle yaptıydık. Yani bir tip bilgisiyle aslında render edilecek input'un tipini. Başka bir yaklaşım da şu. Mesela şöyle de yapabilirlerdi. Form, işte şöyle aynen öyle zaman. FormKit input text gibi de yazıyor olabilirdik. Fakat bu notasyon bayağı bir iyi. Çünkü sadece tipini veriyorsunuz. Diğer geri kalan şey, attribute'ler neredeyse bütün inputlarda aynı. Sadece işte select box ya da drop down ne derseniz adına içine bir array veriyorsunuz bilgi olarak. Dolayısıyla burada label'ını veriyorsunuz, işte help text'ini veriyorsunuz falan. Bu sizin yerinize bunu güzelce buraya render ediyor. Gayet hızlı bir şekilde ekledik ve kullandık gördüğünüz gibi. Data bind işlemi de aynı. Yani şuraya bir const name işte ref dediğimde şu name'i de alıp şuraya v model dediğimde şuraya da name'i koyarsam gördüğünüz gibi binding normal inputlarda nasılsa bunda da birebir aynı. Şimdi şu şey konusuna biraz geri gelelim. Biz burada plugin'i direkt main'in içerisinde tanımladık. Fakat şöyle bir pratik var. Proje büyüdükçe anlam kazanacak olan. Böyle yapın diye demiyorum. Sadece bilin. Plugin diye zaten şurada folder varmış. Bunun içerisine bir tane ben işte formkit.ts diyorum. Geliyorum bunun içine. Şunu alayım. Buraya koyayım. Bunu da alayım. Şuraya export function işte register form kit olsun adı. Şuraya bunu koyayım. Şuradan da app'i alalım. Bu app dediğim şey aslında Vue. Dolayısıyla tekrar göz atıyorum. Tamam, böyle çalışır bu. Şurayı siliyorum. Şurayı da siliyorum. Buraya geliyorum. Buraya at'le başlayıp plugin'in içerisinden FormKit'i ekleyip şuraya register FormKit diyorum.
Ve bunun içerisine app'imi bu şekilde veriyorum ve benim bu yapmış olduğum refactor sayesinde artık FormKit'in işte konfigürasyonu yapacaksam direkt plugin'in altına gidip buradan konfigürasyonu yapacağım ya da FormKit ile ilgili ne yapacaksam ayarsal ya da ne bileyim ona benzer bir şey gelip buradan yapacağım. Gidip sürekli main dosyasını mıncıklamayacağım. Çünkü buraya benim her gelip bir şey yapmam demek, burası yarın öbür gün 10 tane plugin kullansak onu da bu şekilde register etsek işte bir yazım hatasında falan bug'a sebep olacak ve odaklanırken koda bir sürü şeyin içinde cebelleşmemiz gerekecek. Dolayısıyla böyle yazabiliriz. Bunun bir tık güzeli daha var. O da şu. Plugin içine bir tane index.ts adında dosya koyabilirim. Buradan da şunu yapabilirim. İşte export function olsun. Register plugins diyebilirim. Yine buradan app'i alıyoruz. Bunu da ekleyelim şöyle. Dolayısıyla şunu şuradan kopyalıyorum. Şuraya koyayım. Bunu aslında kopyalamak saçma oldu bu arada. Bu böyle şöyle dursun. Şuraya şey diyeceğim. Burası böyle olmaz tabii. Şöyle yapmam lazım. Bununla işim yok. Const myconfig yazalım. Eşittir default config. Şunu kopyalayacağım aslında. Myconfig dedim. Export diyeceğim. Plugin virgül myconfig. Sonra geri geliyorum ve buraya şey demem yeterli oluyor. Import şöyle dursun. From nokta FormKit plugin ve myconfig. Buraya da gelip plugin ve myconfig diyorum. Kaydediyorum. Main'e gidiyorum. Plugin diyorum. Bu şekilde yazdığım zaman dosyanın adı index olduğu için ekstradan index yazmama gerek yok. Böyle yazabiliyorum. Buraya da artık şey demem yeterli. Register plugins diyorum ve app'i bunun içerisine geçiyorum. Yine aynı kapıya çıktı şey yaptığımız işlem. Bu sefer ne fark etti? Bu sefer artık hiçbir plugin'i yüklerken, eklerken projeme main dosyasına dokunmuyorum. Geliyorum plugin'in altına ilgili konfigürasyonu yapıyorum. Çünkü biz diyelim ki bir tane de ne bileyim bir tane UI kit koyacağız diyelim proje Ant Design. Ant Design adında bir tane dosyam olacak. Aynı şekilde konfigürasyonu ıvır zıvırını ayarlayacağım. Geleceğim indeksin içine şuraya bir satır da ekleyeceğim şöyle. Ant config işte atıyorum. Dolayısıyla diğer taraflara hiç dokunmadan pluginlerimi register etmiş olacağım. Bu pratiği de yeri gelmişken öğrenelim. Çünkü diğer türlü kod organizasyonu ve bakımı kolay, gören herkesin anlayacağı cinsten kodlar yazmak için böyle şeyleri bilmemiz gerekiyor. Bunu kapatalım artık. Bunda bir işimiz yok. Bunda da bir işimiz yok. Burayla da bir işimiz yok. Geldik şeye. Temelde FormKit bu arada bu kadar arkadaşlar. Yani tipi var. Şuradan dokümana gidelim. Şuraya tekrar bu tarafa doğru büyütelim. Şunu küçülteyim. Burada bir sürü işte date var mesela. Tıklıyorum date'e. Tipine date diyorum. Kaydediyorum. Geldim. Görmüş olduğunuz gibi bir date picker açıldı. Bunun bir sürü tabii ki kendi içinde konfigürasyonu, işte formatıdır, osudur, busudur ayarı mevcut. Dokümantasyon dediğim gibi bayağı bir iyi. İşte slotlar var. O konulara geleceğiz yakın bir zaman sonra. Slotlar istediğimiz gibi kendimiz customize edebiliyoruz, kişiselleştirebiliyoruz. FormKit meselesi bu kadar. Şimdi bir de şu şema meselesine bakıp sizi etkileyeceğini düşündüğüm için bilmeyen arkadaşları Konuyu sonlandıracağım. Şimdi şema şu. Diyelim ki bir tane JSON'ımız var. Bunu kopyalıyorum. Kopyalayamadım. Bir aşağı doğru kopyaladım. Geldim şuraya. Mesela form şema diyelim. Eşittir diyelim. Kaydedelim. Sonra şeyin adını unuttum. Form şema mıydı? Ha, şu. Şunu kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Form şemamı şema olarak veriyorum. Kaydediyorum. Projeme gidiyorum. Tasarım niye böyle bir garip gözüküyor ya? Bir dakika. Şu main'e gideyim. Şunu commentleyeyim. Düzelsin. Vue'nun default CSS'i var biliyorsunuz Vue projesi oluşturduğunuzda. Onu commentledim. Dolayısıyla o araya girmiyor artık ve ekrana düzgün render ediliyor benim şeyim, formum. Şimdi burada ne yaptık? Ondan bahsedelim. Gördüğünüz gibi sadece bir tane komponent koydum ama kocaman bir form ekrana render edildi. İşte validasyonu da var. Ne bileyim, seçiyorsunuz, bir şeyler gözükür oluyor. İçinden seçebiliyorsunuz falan. Şimdi bu şu demek, kendi notasyonu var şeyin, FormKit'in. İşte name'ini veriyorsunuz, label'ını veriyorsunuz, validation'ı veriyorsunuz ya da ne bileyim bir H1 şu başlığı veriyorsunuz. Bu şekilde bir tanım yaptığınızda JSON datası halinde FormKit bunu sizin için ekrana render edebiliyor. Dolayısıyla şu şemayı siz bir database'de ya da ne bileyim benzeri başka bir saklama alanında saklayıp sonrasında lazım olduğunda bir satırda kullanıcıya formu render edebiliyorsunuz. Tabii bu ne sağlıyor size? Database'de ya da ne bileyim benzer bir yerde durduğu için buradaki her şeyi customize ettirebiliyorsunuz kullanıcınıza. Dediğim gibi böyle şeylerle biz bayağı bir uğraştık. Hala da uğraşıyoruz hatta. Ama FormKit yani inanılmaz sevdim. Hatta ilk fırsatta bizim Runlet'te kendi implement ettiğimiz bir yapı var. Bunu onun yerine koymayı teklif edeceğim yani İlker abiye göstereceğim bu aleti. Bayağı stabil çalışıyor ve dediğim gibi arkasında bayağı büyük bir şey var. Topluluk var. Onu da söyleyeyim. Bu da bizim ilk Vue plugin videomuz olsun. Başka bu tarz videolar gelecek yine. Sadece eğitim şeklinde ilerlemeyeceğim. Dediğim gibi gördüğüm güzel eklentileri işte bir sonraki videoda muhtemelen bir tane de UI kit göstermeye çalışırım size. Detaylarını aşağıya açıklamaya da bırakacağım. Gidip FormKit adresinden de takip edebilir. Kendiniz bilgisayarınızda uygulayabilirsiniz. Hoşça kalın.